Şu anda gece yarısını yirmi dokuz geçiyor. bir yirmi dokuz geçiyor daha doğrusu. Ee, bu yılın ilk karı yağmış bulunuyor şu anda. Ortalık bembeyaz. Biraz önce tilkiler oyun oynuyorlardı. Ama yakalayamadım. Bu havalarda çok oluyorlar. Özellikle şuralarda oynuyorlar. Bir de ilginç bir sesleri var. Çok çirkin bir sesleri var. <laughs> Tilkilerini hiç duydunuz mu bilmiyorum. Öyle soğuk öyle soğuk ki buz tuttuk resmen. Resmen buz tuttuk. Pencereyi açamıyorum çünkü çok soğuk. Gerçekten çok soğuk. Hayırlısı bakalım. Yılbaşına kadar başka yağacak mı bilemiyoruz artık. Görüşmek üzere.